Herkese yeni bir videoyla merhaba, ben Aygül. Bugün benim için çok heyecanlı bir video çekiyorum aslında. Arkadaşıma karantinaya rağmen bir doğum günü partisi düzenlemeye çalışıyorum. Tabii ki yine online görüşme şeklinde olacak ama bayağı bir pastamızı yapacağız, etrafı süsleyeceğiz. Tam bir partiymiş gibi, gerçek bir partiymiş gibi tüm hazırlıkları yapacağım. Biliyorsunuz benim kendi doğum günüm de karantinaya gelmişti. Gerçekten insan bir garip hissediyor karantinada doğum günü olunca ama ben bu videoda arkadaşlarınıza ya da kendi doğum gününüzde kendinize karantinanın tüm imkansızlıklarına rağmen çok güzel bir parti organize edebileceğinizi göstermek istiyorum sizlere. İlk olarak tanımayanlar için Ezgi benim ilkokuldan beri arkadaşım. Mutlaka videolarımda zaten görmüşsünüzdür ama üniversitede de ikimiz de Yeditepe'yi kazanınca ev arkadaşı olmuştuk, yurt arkadaşı olmuştuk derken son 5 senedir Ezgi ile yaşıyordum yani bu eve çıkana kadar. O yüzden bayağı yakın arkadaşım. O yüzden bugün ona bir parti düzenleyeceğim. İnşallah telefonu açar. <laughs> Çünkü sürpriz olduğu için bunu bu şekilde açık açık söyleyemedim sana bir doğum günü videosu çekiyorum diye ama doğum gününü kutlarken dedim ki seni akşam böyle görüntülü aramak istiyorum. Aynı zamanda böyle vlog da çekiyorum. Ona da birazcık böyle 1-2 dakika dahil etmek istiyorum. Hem böyle karantinada doğum günü hatırası olarak da bize kalsın diye falan dedim. O da tamam dedi ama hiç saat konuşmadık. Umarım o yüzden <laughs> telefonu açar ve bir aksilik çıkmaz diyorum. Ve şimdi doğum günü pastası yapacağız. Şimdi biliyorsunuz ki ben karantinada evde tekim. O yüzden böyle pasta tariflerine bakarken her tarif böyle ailece yemelik genellikle pasta tarifleri olmuştu. Böyle çikolatalı pastalar, meyveli pastalar filan. Eğer siz kalabalıksanız onları tercih edebilirsiniz ama ben böyle daha uzun ömürlü korunabilecek bir pasta tarifi baktım ve bugün sizle birlikte rokoko yapacağız. Rokoko buzlukta duran bir tatlı. O yüzden böyle çıkarıp çıkarıp serin bir şekilde güzel havalarda yiyebileceğiniz bir tatlı. Eğer siz de tarif paylaştığım videoları özlediyseniz hemen malzemelerle başlayalım. Gerçekten çok fazla malzemeye ihtiyaç duymadığınız çok pratik bir tatlı bu. Hemen size malzemeleri okumak istiyorum. 1 kutu krem şanti, 1,5 su bardağı süt, 2 çorba kaşığı kakao, 2 çorba kaşığı pudra şekeri, 2,5 pakette kakaolu bisküvi kullanacağız. Çok farklı farklı rokoko tarifleri var, böyle sosluları vesaire ama ben çok fazla ağırlaştırmak istemiyorum açıkçası tatlıyı. O yüzden bu şekilde az malzemeyle güzel bir tatlı yapacağız sizle birlikte. İlk olarak krem şantiyi yapmakla başlıyoruz. Bu bir kutunun içinden çıkan toplamda 150 gramlık krem şantiyi bir kaba boşaltıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı sütümü ekliyorum. Sonra da bu ikisini mikserle çırpıyorum. Şimdi krem şantimiz bayağı bir kıvam aldı arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buzdolabında bekleteceğiz diğer aşamaları yaparken. O sırada iyice kıvam alacak. Ve şimdi bisküvilerimizi kırmaya başlayacağız. Tam 2,5 paket kullanacağım ben. Bu şekilde bisküvileri elime alıyorum. İkili, üçlü şeklinde ve böyle elimle tamamen kırmaya başlıyorum. Bisküvileri çok toz haline getirmeden böyle küçük parçalara ayırdım. Şimdi de şöyle küçük bir kapta 2 kaşık pudra şekeri, 2 kaşık da kakaoyu karıştırıyorum.
Daha sonra dolaptaki krem şantimi de getiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu verdiğim ölçü normalde tek bir rokoko için ölçüydü. Ben bunu genellikle rulo şeklinde yapıyorum ve çıkarıp hep dilim dilim bölüp o şekilde istediğim zaman yiyebiliyorum. Zaten böyle çok serin olduğu için dondurma niyetine de yaz akşamları gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Yalnız şimdi görüntülü konuşma yapacağım ya akşam. O sırada da böyle üzerine mum falan dikeceğim. O yüzden böyle şey yapmayayım dedim. Bütününü yapmayayım ki erimesin. Çünkü hani donuk bir şey erirse sonra tekrar dondurmak birazcık sıkıntı oluyor. O yüzden ben küçük bir kapta bu akşam kullanacağım, bu doğum günü akşamı kullanacağım kısmı bir ayrı yapayım. Bir de normal kalan ölçüyü ayrıca dondurayım istedim. Şimdi ilk olarak bu kakaolu ve pudra şekerli karışımı krem şantimin içine döküyorum. Bunu da böyle kaşıkla karıştırıyorum birbirine. Krem şantiyi iyice karıştırdıktan sonra tüm karışımı bu kakaolu bisküvilerin olduğu kaba boşaltıyorum. Şu spatulanın gerçekten etkisine bayılıyorum. Resmen <laughs> neredeyse yıkanmış hale getiriyor. İsmini ben No Ziyan spatulası koyuyorum bunu. Ve çok çok başarılı olduğunu düşünüyorum bu sıyırma işlemleri için. Zaten gördüğünüz gibi. Bence bayağı iyi. Bu arada yine video boyunca kullandığım tüm ürünleri aşağıya linkliyor olacağım. Sizler de Neon 1'in uygulamasından aynı şekilde bulabilirsiniz bu ürünleri. Şimdi krem şanti ile bisküvileri bir güzel karıştırıyorum bu kapta. Şimdi gördüğünüz gibi bisküvileri ve krem şantiyi iyice birbirine karıştırdım. Az önce size şu kabı göstermiştim ama bunun altı böyle düz ya. Onun yerine bunu kullanayım dedim. Bu birazcık daha yuvarlak içi. Hani böyle ters çıkarırım ve o böyle daha bir pasta gibi durur gibi düşündüm. Şimdi içinden rahat çıkarabilmek için ilk olarak streç film gereceğim içine. Şöyle içini komple streç filmle kapattım. Şimdi de bu karışımımdan bu kabıma kadar döküyorum böyle. Şu an ilk yaptığınızda bu bisküviler birazcık katı gibi gelebilir elinize. Bu böyle buzlukta bekledikçe krem şantinin de nemiyle birlikte zaten yumuşuyor ve pasta halini alıyor. Bu şekilde kabımı oluşturdum. Şimdi şu streci şu şekilde üstünü tamamen kapatıyorum. Şimdi bunu bu şekilde buzluğa atıyorum. Bu arada bugün ben kullanmadım ama daha önce yaptığımda içine ceviz, fındık, badem attığım da olmuştu. Onları da böyle doğrayarak içine atıyorum ve o zaman da gerçekten enfes oluyordu. Eğer onları da seviyorsanız, kuru yemiş seviyorsanız mutlaka içine ilave edebilirsiniz. O da aklınızda olsun. Çok yakışıyor gerçekten. Şimdi bu kalan malzemeyi de eğer siz isterseniz bir borcama dökebilirsiniz. Yine içine streç film yayarsanız çıkarması çok kolay olur. Dilimleyip geceleri böyle soğuk bir şekilde servis edebilirsiniz. Ben bugün hiçbir şey kullanmayacağım. Direkt ben böyle rulo şeklinde yapmayı da seviyorum çünkü. Şu şekilde karışımı dökeceğim. Bunu bu şekilde rulo gibi yaydırıyorum ve daha sonra da streç filmle her tarafını kapatıyorum. Bu şekilde baton şekline getirdim. Hiç açılmıyor ya da dağılmıyor ama ben yine de garanti olması adına bir alüminyum folyo ile de sarıyorum bunu.
Bunu da bu şekilde sardıktan sonra hemen buzluğuma atıyorum. Küçükken bu tarifi annem bize yapıyordu ve gerçekten tek hayalim okuldan eve gelip televizyon karşısında bu rokokoyu yemek <laughs> oluyordu. Gerçekten çok seviyordum. Şimdi de yaptım, böyle birazcık nostaljik geldi gerçekten. Şimdi ben hemen mutfağı birazcık toplayacağım. Daha sonra da evi süslemeye geçeceğiz. Akşama parti var, çok heyecanlı. <laughs> Bu arada kızlarla sürprizi akşam yapacağız. Ezgi'nin tabii ki hiçbir şeyden haberi yok ama ben iki arkadaşımıza daha haber verdim. Hep birlikte Ezgi'nin doğum gününü kutlayacağız. Gerçekten online bir doğum günü partisi <laughs> düzenliyorum şu an, çok komik ama hem akşama kadar ben de tüm süslemeleri vesaire de yetiştirmiş olacağım. Hem de o sırada pastamız da çok güzel kıvam alacak. Bence anca böyle birkaç saatte kendini toparlıyor ve en güzel halini alıyor gerçekten. Bu sırada ben size aldığım şeyleri göstereyim. Süsleme süsleme diyorum da neler aldım. İlk olarak tabii ki doğum gününün olmazsa olmazı mumlar aldım pastanın üstüne dikebilmek için. Daha sonra şöyle bir plexi aldım. Şöyle Happy Birthday yazıyor. Bunu da yine böyle pastanın üstüne oturtmayı düşünüyorum. Gerçi benim pastam kadar <laughs> oldu bu, birazcık daha büyük pastalar için olabilir ama yine de bence çok hoş duruyor bunlar böyle pastaların üstünde. Ben çok beğeniyorum. Daha sonra şöyle iki tane balon aldım. Gümüş rengi aldım bunları. 2 ile 4 aldım. 24 yaşına girdiği için. Normalde bunlar uçan balon olarak da kullanılıyor. İçine helyum koyarsınız. Tabii ki evde öyle bir imkanım olmadığı için ben normal nefesimle şişireceğim artık bunları ve böyle 24 yazacağım. Daha sonra tam böyle iyice ona uygun olsun diye şöyle Ezgi yazan yine balon aldım. Şu mavi olanı aldım, Ezgi mavi seviyor diye. Daha sonra da şöyle bir şey aldım. Şunu da çıkarıp göstereyim. İçinden bir şöyle kurdelesi çıkıyor. Bir de böyle Happy Birthday diye tüm kartların olduğu, bunları böyle kurdeleye geçireceğiz ve böyle hani afiş gibi oluyor ya bunlar böyle. O şekilde asacağız bunları. Bunları nereye yapacaksın Aygül derseniz de şu arkadaki dünya haritası şeyimi çıkaracağım oradan. Hem burada zaten genellikle FaceTime'da yapıyorum. Direkt böyle arka plan olarak onları da görmesi onu mutlu eder diye düşünüyorum. Acaba şaşıracak mı gerçekten böyle duvarda falan balonla kendi ismini görünce bilmiyorum ama ben kesin çok şaşırırdım. Umarım o da mutlu olur diyorum. Genellikle mutlu olduğunda bile ağlayan bir kız Ezgi. O yüzden akşam ne tepki <laughs> verir bilmiyorum. Şimdi daha önce hiç bu balonları falan böyle şişirmediğim için artık ne kadar sürer falan bilmediğimden son dakikayı bırakmak istemiyorum. O yüzden ben şimdiden bence bunları şişireyim, asayım, her şeyimiz hazır olsun diye düşünüyorum. Şimdiden o yüzden başlıyorum süslemelere. Bakın şöyle balonların içinden küçücük, yakından göstereyim hatta, şeffaf pipetimsi şeyler çıkıyor. Bunlarla şişireceğiz demek. Bu arada korona döneminde de nereden bulacağız bu kadar böyle parti malzemesini de arkadaşlarımıza ya da kendi doğum günlerimizi kutlayacağız derseniz de yine dediğim gibi ben aşağıda topluca bu videoda kullandığım her şeyin linkini veriyor olacağım Neon 1 uygulaması üzerinden. Şimdi şöyle açıyorum. Bu hangisiydi acaba? Bu 2. Ay ne kadar büyükmüş bu. Evet, ilk balonumuz oldu. Bence gayet iyi gidiyoruz. Umarım iyice bantlamışımdır ve akşama kadar inmez diye düşünüyorum.
Evet, ikinci balonumuz da hazır. Arkadaşlar artık aradan bayağı bir vakit geçti. Bizim de görüşmemize az kaldı artık. Şu Happy'yi böyle yapıştırdım. Bir tarafını çiviye taktım. Diğer tarafını da bantla tutturdum tam denk gelmediği için. Birthday'i de ipe geçirdim. Şimdi onu da bantlayacağım. Balonları falan da böyle üst taraflara asacağım iyice. Böyle burayı tamamen süsleyeceğim. Şimdi onlara başlıyorum. Arkadaşlar arkası böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Tam da böyle FaceTime'ın arkasına gelecek şekilde ayarladım onu. Şimdi kısaca bir makyaj tazeleme seansı <laughs> yapmak istiyorum. Çünkü sabah makyajımı yapmıştım ve bayağı bir uçmuş, hiç rujmuş bir şey kalmamış. O yüzden böyle bir tazeleyeyim istedim. İlk olarak transparan bir pudra alıyorum. Şöyle fırçamı alıp fazlasını atıp pıt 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 bütün yüzümden geçiyorum. Böyle transparan pudralar benim kameradaki birazcık olsun <laughs> parlamamı önlüyor çünkü. Daha sonra bir allık tazelemesi yapacağım. Burada da L'Oreal'in şöyle Melon Dollar Baby'sini kullanacağım. Bu da böyle tam yazlık bir allık bence. Kokusu da böyle meyveli, gerçekten bayağı bir seviyorum. Şöyle bir dudak kalemi kullanacağım. Flormar'ın 202 numaralı dudak kalemi. Bununla şöyle dudaklarımı çerçeveliyorum. Son olarak da Golden Rose'un bu sabitleme spreyini sıkacağım. Bu da böyle bir güzel ferahlık veriyor bana. Ay çok az kaldı, çok heyecanlıyım gerçekten. Ezgi'ye de tekrardan hatırlattım çaktırmadan, işte hani akşam tekrar bir seninle konuşmak istiyorum falan diye. Bence açacak aradığımda. Ay bu harfler intihar ediyor ya. Sürekli bir başkası düşüyor. Yani inşallah tam sürpriz yapacağım <laughs> esnada düşmezler. Şimdi arkadaşlar küçük pastamı hemen çıkarıyorum. Zaten strece sardığım için çıkarması bence kolay olacak. Dışı bu şekilde oldu. Bence gayet güzel görünüyor <laughs> gerçekten de. Henüz yeni çıktığı için şunu şu an takamıyorum. İçi çok sert çünkü. Birkaç dakika sonra bunu da takarım. Zaten önce kızları arayacağım. Daha sonra Ezgi'ye bağlanacağım. O sırada ona bağlanmadan önce hem mumları takarım hem de bunu takarım diye düşündüm.
Merhaba.
İdil, Esin buradalar. Arkadaşlar Ezgi açmıyor. Tam da mumları falan da yakmıştım. Açmıyor arkadaşlar Ezgi. Ne yapacağız? <laughs> Ezgi pişman olacaksın.
İyiler.
Arkama bak, o kadar süs yaptım sana. Neden açmıyorsun?
Açar açar, daha 2 saat var.
<laughs> Bakın mumlarımın yarısı gitti. Ezgi daha açmıyor.
Bakayım pastaya. Görebilir miyim?
Pasta şey değil ya.
Tam o anda çıkıyor.
Böyle buzlukta beklemeli, bisküvili falan. Çünkü pasta yapsam tek başımayım ya, sonra bitiremem falan diye düşündüm. Bu arada arkadaşlarım diyetisyen, o yüzden <laughs> yani sağlıklı olmaz diye. <laughs> Vallahi korktuğum zaten Ezgi'nin açmamasıydı <laughs> ve başıma geldi.
Bir de çalışalım biz bu arada. Çalışalım. Ne diyeceğiz? İyi ki doğdun. Ne? Öyle girelim bence.
Gelsin. Yaşasın. İyi ki doğdun Ezgi.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Üfle, dilek tut önce.
Üflüyor muyum?
Üflüyorsun şimdi. 1, 2, 3. Bravo. <laughs>
Ezgi her sene finale denk geliyordu. Bu sene karantinaya denk geldi.
Sen o balonları nereden buldun?
Ben karantina şartlarında.
Bir de Ezgi.
Ben senin doğum gününe kadar geçer diye umuyordum.
Karantina günlerinde böyle bir <laughs> doğum günü yapabildik.
Evet. Yine ağlayacağım.
<laughs> Bak süslerimi gördün mü arkada? Bak burada bir adet 24 var. 24 yaşın için. Buraya Ezgi yazdırdım. Burada da Happy Birthday var çünkü Happy Birthday. Bu şartlarda bu kadar oldu ama iyi ki doğmuşsun.
Siz ne yapıyorsunuz? Sen İstanbul'da mısın, Eskişehir'de mi?
İstanbul'dayım.
Esin sen neredesin?
Ben Çanakkale'de. Çok oldu. 2 ay oldu geleli.
Arkadaşlar konu nasıl buraya geldi bilmiyorum <laughs> ama hepimiz birer emoji ile hayvan olduk ve şu an hiçbirimizi ciddiye <laughs> alamıyorum. Ezgi gülüyor musun sen? Dişler açıldı, bir şeyler oldu.
Şey demek istiyorum. Hav hav.
<laughs> Ben de mö.
Ben ne diyorum?
Ben ses çıkaramıyorum. Sen de kafanı çevir.
Kafamı
<laughs> Aynen.
Gerçekten baykuş değilim biliyorsun.
Nice güzel senelerin olsun, her şey gönlünce olsun. Umarım dileklerinde aşının bulunmasını da <laughs> dilemişsindir. Ya ağlama. Keşke size de buradan pasta ikramı yapabilsem, işte bir çay demlesem, onu ikram edebilsem, şöyle uzatsam size alabilseniz.
Ya onları nereden buldun?
Ama
<laughs> Esin aldı.
İyi ki doğdun Ezgi.
<laughs> Kalp kalp kalp.
İyi ki varsın.
Ya.
Şöyle yapayım ben de tek elimle. Ay hayır, bir bu eksik ya. Çok dikkat edin kendinize. İyi bayramlar şimdiden.
Aa, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayram.
<laughs> Öpüyorum kocaman.
Diyorum.
Hoşçakalın. Bay bay. Ay çok güzel oldu. Birazcık FaceTime'da şey sorunu yaşadık, bağlanma sorunu. Zaten pastamın şeyini görüyorsunuz yani, şu mumların erime şeyini son şeyine kadar kullandım. Ama çok güzel oldu. Böyle evde olduğumuz zamanlara denk gelse de işte arkadaşlarımızla fazla görüşemesek de onları mutlu etmek aslında bu kadar kolay. Sizler de dediğim gibi ben bu ürünlere aşağıya linklerini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yine N11'in uygulamasına da parti malzemeleri yazarsanız zaten çıkıyor birçoğu. Dediğim gibi ben kendi kullandıklarımı aşağıya koyacağım. Bu arada pastanın tadına bakmadık. Aslında birazcık da eridi gibi ama yok, çok da erimemiş. Şöyle hemen bir tadına da bakmak istiyorum. Rengi bir tık açık mı oldu bilemedim. Anneminki sanki daha koyu oluyordu. O daha mı çok acaba kakao koyuyordu bilemedim ama Çok güzel. Böyle başta yaparken ilk bisküviler sert oluyor ama sonradan dolapta dinlendikçe krem şantinin nemini de çekip böyle bisküviler iyice kek kıvamını alıyor aslında. Ve serin serin ya, böyle yaz akşamları için gerçekten böyle çikolatalı ve bisküvili bir dondurma yiyormuşsunuz gibi. Gerçekten tadı enfes, mutlaka denemenizi öneririm böyle sıcak akşamlarda. Eminim sizlere de çok iyi gelecektir. Bu arada bu videoyu yayınladığımda bayram olmuş olacak. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sonraki videolarda yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.